Merhabalar çocuklar. Yine bugün hep birlikte beraberiz. Farklı bir ritim oyunu oynayacağız bugün. Ritim oyunumuz için gerekli malzemeleri sayıyorum. Malzemelerimizi sayıyorum. 4 tane tabak. Tabağın boyutunu ben böyle belirledim ama sizin tabağınız biraz daha büyük olabilir, biraz daha küçük olabilir. Boyutu çok da önemli değil. 4 tane olması önemli. 4 tane tabak ve ben portakal vardı evde. Portakalı tercih ettim. 4 tane de portakal. Bu siz elma seçebilirsiniz, limon olabilir ya da herhangi bir şey olabilir. Yani çocuklar tabağın içine koyabileceğiniz herhangi bir şey. 4 tane lazım bundan da. Ben portakal seçtim. <clears throat> Evet, şimdi öncelikle tabaklarımızı yan yana diziyoruz. Bu şekilde yan yana diziyoruz. Eşit aralıklarla, ortalama eşit aralıklarla diziyoruz. Ondan sonra şimdi 4 tane tabağımızın 4'ü de boş. Boş olduğu zaman ritmimizi şöyle yapıyoruz. Hiçbir şey ses çıkarmıyoruz. Sadece tabağı göstererek 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Şimdi bir tane portakalımı aldım ve en sondaki tabağıma koydum. Şimdi nasıl oluyor ritim bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra portakalımın yerini değiştiriyorum. Bu sefer en başa koyuyorum mesela. Diğer portakallarım duruyor. Onları da kullanacağım birazdan. En başta portakalım. Nasıl çalıyorum bu sefer ritmimi? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Değiştirdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gene değiştirdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi ikinci portakalı aldım. İkisini böyle yerleştirdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yer değiştirdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Son 2, 3, 4. Şimdi aldım iki portakalımı aynı tabağa koydum bu sefer. Değişik bir şey. Bakın bunun ritmi nasıl? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Buraya aldım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. İkisini buraya aldım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Şimdi iki portakalım burada duruyor. Bir portakalımı da buraya koydum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yani portakalım tabağın içinde bir tane ise bir kere el şaklatıyorum. İki tane ise iki kere el şaklatıyorum. Hiç tane ise, hiç yoksa sadece gösteriyorum. Anlaştık? Hadi bir kere daha bu ritmi yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Peki bunu da koydum. Son portakalımı da koydum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hepsini birer tane tabağa koydum bu sefer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Hadi şimdi müzikle bunu denemeye ne dersiniz? Buna benzer ritimleri müzikle yapmaya ne dersiniz? Birinci tabağıma birinci portakalımı koydum. Hazır.
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世界它多美妙。蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄悄哭泣，那是雨水的味道。清晨的阳光照大地，美丽的天空还有多高？布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。春天过去，居然是夏天；夏天过去，原来是秋天。秋天过去，就算是冬天，从来没有烦恼，没有幻想，也没有树高，也没有迷人的外表，但我会陪你直到老，什么也不会计较。生命的转换在一瞬间，希望的呼喊在天边。布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦
Aferin size.
啦啦啦啦啦。
Harikasınız çocuklar. Çok teşekkürler. Çok eğlenceli bir oyun. Bu oyunu, bu ritim oyununu isterseniz anne babalarınızdan yardım alarak ya da abla abiniz varsa ya da kardeşiniz varsa yardım alarak da yapabilirsiniz. İsterseniz hep birlikte de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi 4 tabak, 4 bir şey. Ben portakal seçmiştim. Çok eğlenceli bir oyun. Hep birlikte de oynayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum, çok özledim. Hoşça kalın.